Bunun İngilizcesi ne?
Charleston biberi. Türkçesini hatırladım da İngilizcesi kaldı. Charleston biberi işte. Charleston yazarsan İngilizcesi <laughs> böyle bir şey olması lazım. Bu videonun konusu ne olacak hiç bilmiyorum.
Ne olduğunu bilmiyorum.
Tamam. Ya sana çizim anlatacağım. Bir yandan da nasıl yapılır anlatacağım. Tamam mı? Yani teknik üzerinden çözmemiz lazım. Çizimleri o şekilde çözmen lazım. Tekniği anlatacağım biraz. Kendi yaptığım tekniği bildiğim kadar anlatayım. Gerçi bilmiyorum, herkes böyle yapıyordur belki. Selamlar. Daha önceki videolarımdan birkaç görseli İrem çizdi. Bu sayede benim de o çizimlere müdahale etme imkanım oldu. Muhtemelen siz de aynı şekilde çiziyorsunuz. Ya da aynı şekilde çizdiniz şu zamana kadar. O hikayeyi de anlatacağım. Onu da daha sonra anlatayım. Shorts mu yapsak onu? İrem şimdi bana şuradaki notumu gösterdi. Kursta harika diyorlar. Bir kız öğrenci vardı yine kursta ben eğitim verdiğim zaman. İrem kendinden bahsettiğimi <laughs> düşünüyordu. Çünkü bir şey yapıyor sürekli, işte ne diyordum? Ha, yapısı eksik, şey olmamış. <laughs> Ha, niye böyle çizdin? Anlattırmaya çalışıyorum. O da anlatmıyor tabii ki. Yani kurstakiler harika deyip geçiyor falan diyordu. Şöyle bir şey oldu. Bunu burada anlatayım. Daha sonra belki shorts için ayırırız. Eğitim verdiğim zaman da genelde işte çizimleri getiriyorlar. Nasıl olmuş Kadir? Diyorum yani şurada eksikleri var. Şunlar şöyle falan anlatıyordum. Bir kere birini ağlattım. Ya yeter artık, hiçbir şey güzel demiyorsun, hiçbir şey beğenmiyorsun. Hoca beğendi, işte ressam var orada. O beğendi falan diye söylüyorlardı. Beğenebilirler. Kötü olduğu için zaten ben öyle demiyordum. Daha geliştirebileceği için diyordum. Bu bahsi geçen kız da hiç yanıma gelmedi. Yani daha doğrusu çok fazla muhatap olmuyordu benimle. Ben orada stajyer hoca gibiydim. Yani eğitimci olarak söyleniyordu. Zaten hoca da eğitimci demek ama neyse. Bir gün gece saatlerine doğru, yani 10-11 gibi bana bir mesaj geldi. O hiç yanıma gelmeyen dediğim kızdan. Şey yazıyordu mesajda. Kadir, ben çizimlerimi Hacettepe'deki hocalara göstermek için götürdüm. Hacettepe'deki hocalar çizimlerimin iyi olduğunu ama etütün kötü olduğunu, yani daha çok gelişmen lazım, çok az süren var diye söylediler diyor. Halbuki kursta çok övüyorlardı, çok güzel diyordu, çok deneysel diyordu. Bu tarz şeyleri söylüyorlardı ama Hacettepe'deki hocalar da hiç beğenmedi. Yani bu şekilde biraz zor girersin dediler diye bana yazdı. Bana 10 günde 15 günde etüt öğretebilir misin gibi bir sorusu vardı. Yani orada size harika denmesi ya da güzel denmesi geçiştirmek için söylenmiyor. Yani her zaman bunun için söylenmiyor. Bazen öğrencinin morali bozulmasın diye de söyleniyor. Ancak doğruları sırtlanacak kadar güçlü olmanız lazım. Diğer türlü yani hocanın da yapacak bir şey kalmıyor. Yani kötü dediğimde bu çizmeyi bırakıyor. İyi dediğimde çizecekse o zaman iyi diyeyim de çizsin durumuna geliyor. Yani İrem için de buraya o notu aldım. Biraz önce bir sürü şey dedim diye o da harika deyip geçiyorlar. Sen bir sürü şey. Sen buraya bir de A mı yazdın? <laughs> İmzamı atmış. Harika. İlk önce kendi çizimlerim bitti, sıra İrem'inkilere geldi. Artık onları kötüleyeceğiz. Yukarıdaki sarımsak üzerinden şimdi çizim anlatacağım. Bu arada bu video sayesinde de şunu söyleyeyim ben size. Olabildiğince meyve, sebze çizin, obje çizin ve bunların karmaşık durumlarını çizin. Bir çizim yaparken ne kadar karmaşık bir durumda kalırsanız o kadar kendinizi kontrol etmeniz gerekir. Yani karmaşık bir şey var, ben burada şunu hızlı çizeyim, bunu hızlı çizeyim değil de daha çok ne var burada onu ayrıştırabiliyor muyum? Oradaki kıvrımın ne olduğunu ya da oradaki şeklin niye öyle göründüğünü görebiliyor muyum? İlk önce obje de oluşturun, ondan sonra yapıyorsanız insan figürünü de oluşturun. Çünkü kas yapısını bilmiyorsunuz. Zaten hani çok araştırma gereği de duymuyorsunuz. Bunları araştırınca da bir de hani benimseyip uygulamak var. Sadece bilmek yetmiyor. Bu uygulama Durumuna da çok zor geçiyorsunuz. Ya da geçiyoruz. İşte hepimiz için bahsedebiliriz bunu. Yavaştan kamerayı aşağı çevirip şu sarımsağı çizelim. İrem'e de bir tane mikrofon vereceğim. Çok konuşmayı sever. Benden çok konuşacağı için sesini çok fazla duyacaksınız. Artık yeter İrem sus da Kadir'i duyalım diyeceksiniz. Her neyse kamerayı çeviriyorum. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, o aynı şeydi lan. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Videoyu da paylaşabilirsiniz. Bu da güzel bir seçenek. Şincik, önce sen anlatacaksın. Ne yaptın? Senin özelliğinde şey diyecektim. Arkadaşlar, öğrenciler, insanlar konuşması lazım. Kendiyle özellikle deli gibi. Diyelim ki bir animasyon yapacağım. Tam bu şu el hareket. Yani bu yürümeyi bu şekilde animasyon yapacağım. Eğer ki sadece bu açıdan düşünmeyin. Yani ben ayakla yürüyorum mesela ya da koşuyorum ya da yumruk atıyorum. Siz şimdi bir insan içindesiniz. Diyelim ki kurstasınız. Kursta kalkıp da işte yumruk mu atacağım ben abi diye kendinizi kötü hissetmenize gerek yok. Yani bu yapman gereken bir şey. Orada yapıların hareketini, işte kolunun bulunduğu noktayı, mesafeyi ölçümlemek için bunları yapman lazım. Ya burada çekinmemen lazım. Konuşurken de çekinmemen lazım. Ben bunu yaptım. Şu yüzden yaptım. Mantıklı geliyordu ama saçmaymış. Bu kadar. Bunun <laughs> üzerinde değil bunlar. Yani sadece anlatma.
Silindir yaptım. Ama yapmadım aslında.
Silindir. Daire.
Hayır, silindir.
Silindir. Şöyle bir yapı.
Tamam. Kısa bir silindir. Bak. Şurada da yüksek yeri çizdim.
Tamam.
Sonra ne deniyor buraya?
Bilmiyorum, tomurcuk falan bir şey diyelim yani.
Bunu koydum. Sonra dişleri yaptım.
Tamam.
Bu kadar.
Diş, kaç tane diş var? Saydın mı çizersen?
Hayır.
Kaçı görünüyor peki? Net. Net çizebileceğim kaç tane var?
12-13 tane var.
12-13 tane mi?
Küçükleri de saydım.
Net çizersen net çizebileceğim. Hani %100 burada bir çizgi var. Diğerleri bulutçuk gibi görünüyor falan gibi. Hani ikisini ayır. Yani ben 6 tane falan sayıyorum. İşkencesi sona ermişti. Bu videoyu zaten izlemiştim. Biraz faydası olduğunu bilmiyorum. Yani önce çizip sonra izlemen gerçekten süper olur. Çünkü diğer türlü şey oluyor.
Ama bunu izlemeden diğerini izle.
Cevabını bildiğin soruyu çözmek gibi oluyor. İşte onu diyorum. Bu daha iyi oldu sanki senin için, bilmiyorum. Ne düşünüyorsun? <laughs> Çizdikten sonra izlemek yani bilmiyorum hiç. Şimdi bunu çizerken ben ne yaparım? Ben de bir daire atarım ama yamuk. Şimdi burada şunu yaptın ya.
Benimki de yamuk.
Şimdi bir de tomurcuk dediğin yer var ya, oradan dibine bir şey atmam lazım ki hani bunun kökü, sapı neyse işte orası denk gelsin. Sonra şu hizada aslında burada şey var. Bir tane diş var. Şuradan şuraya tepeye doğru bir, aşağı doğru bir daha geliyor. Şurada iki tane diş şuraya kadar alıyor. Sonra şuraya geliyorlar. Sonra burayı alıyor. Şurada birazcık yukarıda da sapın normal durumu var gibi görüyorum şu an. En azından değil. Bir şeye benziyor mu? Yani sen buradan bir şey anlıyor musun şu an? Çünkü seninle aynı duyguyu paylaştığı için videodakiler. Kadirler kapatılsın. Hissiyatım bu.
Bir şey anlaşılıyor mu da kastım
<laughs> Ne yaptın oğlum, burada niye üçgen geçiyor? İşte burada niye böyle çizgi var? Niye hani daire çizip şu tomurcukları yapıp yapıp yani dişleri yapıp yapıp ondan sonra işte şuraları ayarlayıp gitmedin de böyle bir şey kurdun? Ya da hani bunu neye göre kurdun?
köşe çıkıntılara göre.
Yani çıkıntılara göre kurdum. Şuralara göre kurdum. Ama şimdi bu çıkıntıları sadece ona göre almıyorum. Yani olabildiğince beni ayıracak. Yani gölgelere bakıyorum. Şurada mesela bir gölge var. Şurada. Şurası var ya. Bak şurada şuraya geliyor. Ama sende gelmiyor. Bu buradan buraya gelmesi lazım bir tane üçgen. Orada gölge var. Gölgeyi aldım, buraya koydum. Sonra şuradan da bir tane daha çizgi geçiyor. Sonra şurada da bir gölge var. Burası da büyük çap. Yani büyük çaplara bakıyorum. Şu alan içerisinde mesela kaç tane var? Buna bakacağım. Şimdi şunu en alttaki, yani şuradaki olarak alacağım. 1. Sonra şurada var. Burası da çıkıntı olan yerde zaten. Şu araya kaç tane sığacak? Şurada 2 tane var. Bu sığacak. Bir tane de şu var. Şimdi hiçbir şey yapmama gerek kalmıyor. Ben parselledim alanı. Yani bir tarla gibi düşün çizimde. Bu var. Ne bileyim şu var. Mouse var. Diyorum ki bu tarlada mouse ne kadar alan kaplıyor? Kalemlik ne kadar alan kaplıyor? Bir de şu klips ne kadar alan kaplıyor? Bunu ayırıyorum. Sonra diyeceğim ki ben en basit yolla. Bu klips şöyle detaylara sahip. Arasındaki fark bu. Şimdi parselledim. Diyelim ki şu kadar alan var. Bir de şu kadar alan var. Bir de şu kadar, şu kadar, şu kadar. Böldüm. Burada bak çizgim kötü. Yani şu an şeyle uğraşmıyorum. İşte estetik çizeyim, düzgün çizeyimle uğraşmıyorum. Hiç umurumda değil. Çünkü gerek yok. Yani ilk başta zaten çözüyoruz şu an. Burada neyi yakaladım? Bir yandan da göbek var. Şimdi şey oldu, tok oldu benimki. Seninkinde bir bak şuradan yamukluk problemi var. Şurası sert gibi ama değil. Şuradan yay gibi almam lazımdı. Şuradan birazcık daha içeri gömüyor. Şöyle içeri doğru baskılaması lazım ki onu çöksün. Şurada içeriye baskılatacağız. Şimdi şurası yüksek alan zaten. Yani dışarıya çıkmış. Şurası da yüksek alan. Şimdi sadece bak şey yapıyorum. Yani senin açından da aynısı. Çizmiyorum. Sadece bakıp şurada şu var. Şunun gibi bir şey var. Şöyle bir şey beni kurtarır. Şuna benziyor. Çizimin güzel olması, işte estetik olması, düz atmam, kesik kesik atmam şu an için önemli değil. Çünkü başka bir şey deniyoruz. Görmeyi deniyoruz. Ne denediğini bilmen lazım. İşte çizim yaparken mühim olan o. Ne var başka? Şuradan geliyor. Giderken şuradan içeri giriyormuş. Şey var. Burada mesela ne kadar içeri girdi bu? Bu kadar mı içeri giriyordu? Şurası. Doğru yerde mi? Değil. Buradan içeri mi giriyor? Hayır. Burası bu kadar mı içeri giriyor? Hayır. Niye olmadı biliyor musun? Çünkü olay burada. Yani sen istediğin kadar mükemmel yüz çiz. Çok güzel şeyler çiz. El, ayak. Ama şu tarz bilinmeyen, daha doğrusu hani net görülmeyen yerlerde ne kadar etkin olabiliyorsan o kadar iyi çiziyorsun aslında. O kadar farklı mı diyeyim? O kadar çok görüyorsun. Biraz şey rahatsız edici gibi oldu. Yani bunlar istediğin kadar çiz, şunu yapamıyorsun, yapamıyorsun. Öyle değil. Daha çok şey. Sadece olay burada tanıdığımız bir şey olduğu için, yani insan yüzünü tanıdığımız için sen buraya şey de yapsan, bak şunu da yapsan insan olacak. Herkes biliyor o bir insan. Gölge, ışık, gölge zaten nerelere geleceği belli. Bir ezber üzerine bile bunu kurup yapabilirsin. Ama şurada bir belirsizlik var. Bu belirsizliği çözmen lazım. Nasıl diyeyim sana? Şu an ekonominin kötü olduğu belli ama bunu şu durumda görüyorsun. Bunu mesela işte ekonomi kötü olmadan önce ekonomi çok kötü olacak, işte üretim yok ya da şunlar yapılmıyor gibi bir durumu gördüğün zaman görüyorsun. Gerçek göre o zaman. Yoksa hani Ayan beyan olanı herkes görür, herkes yapar. Bu yüzden ayan beyan olmayan yerde bir çözüm üretiyorsan gerçekten çiziyorsun. Şimdi burası için de bu kadar konuşma sonrası basitçe olay şu. Bir tane daire attın ya. Buradaki amacımız şu. Bu daireden, daire dediğimde şuradakiyle sizde şuralara bir yerle bir şekilde koyacağım şu görseli. Şuradakiyle şuradaki arasında, şuradaki iki tanesi arasında bir daire atıyorum, tamam mı? Bu ikisi onun dairesi. Sonra diyorum ki bu iki çıkıntı arasında ne kadar içeri girmiş şu ikisi, şurası. Bakayım, şuradan birisi gelmiş. Şuradan devam etmişler. Sonra şuradan çıkıntı yapmış. Yani şu kadar içeri girmişler. Sonra diğerine bakıyorum. Diğeri birazcık daha büyük olduğu için burada. Sonra diğeri de şu kadar. Sonrası devam ediyor zaten. Mesele bu. Aynı şekilde yapıyor olabiliriz. Yani sen şunu şu şekilde koyuyorsun diyelim. Ben nasıl koyduğunu tahmin etmeye çalışmayacağım. Sen bunu bu şekilde koyuyorsun. Şimdi oranlar belli değil. Hangisi büyük, hangisi küçük, hangisi ne kadar içeri girdi, hangisi ne kadar dışarı çıktı o belli değil. Ama benim koyduğumda en azından ne oldukları belli. Boyutları belli, mesafeleri belli, girinti boyları belli. Ya zaten resmi resim yapan şey o. Bunu bunun içine koyamıyorduk ya. Şimdi burada bir de mesafeler var. Bak mesela yakın olmuş. Birazcık daha yukarı almam lazım. Bu eğer ki mesela şurası daraldı ya. Mesela şunu yapıyorsun sadece ama bu dar bir alan olduğu zaman çok güzel durmuyor. Ama geniş bir alan olduğu zaman çok daha keyifli bir dalga sunar. Çok daha keyifli bir hareket sunar. Eğer sen burada mesafeden çalarsan, yani şuradan yanlışlıkla bunu doğru yapmaz daha kısa yaparsan daha güçsüz bir hareket olacak. Yani o dönme gücü daha azalmış olacak. Sadece önemli olan mesafeleri doğru koyabileceğim bir sistem kurmak. Yani resim çizmeyi en basit tanımla bunu diyebilirim yani. Mesafeleri doğru oranlayabileceğin bir sistem kurmak. Bana güzel bir cümle oldu. Bunu yazıp çıkalım buradan. Çünkü gerçekten bu kadar. Tanımla desen normalde tanımlayamam. Şimdi kesin belli olan 6 tane sayarım demiştim ya sana bak. 1, şurası 2, şu 3, şunu saymıyorum, bu çökük. Şöyle bir şey var. Şimdi iki tane yuvarlak atıyorsun, tamam mı? Bu ikisi de birbirine bağlı. Sen şurayı da saymana gerek yok. Zaten bu ikisini yaptığın zaman bu çıkacak ortaya. Yani o yüzden bunu es geçiyorum. Şurası zaten çıkacak ortaya. Boş bir şey. Şuradan da şunun gidişini hafif şunu yapalım. Yanlış çiziyorsun Kadir diyeyim. <laughs> Söyle söyle.
Boş bir şey derken neresi?
Şu şu. Şu. Sen de işte bak burada kaçtı gördün mü? Yok. İçeri girinti yok. Adam yok ortada. Şu sanırım o seninki de. Bak arada işte diğerinin gücünü koysaydın, yani şu ikinci büyüklüğü koysaydın. Bu çünkü diğerini ezmiş. Şuradan ezmiş. Buradan devam ediyor aradan. Şimdi bak burada şurasını aldım. Sonra buradan devam ettim. Sonra şuradan devam ettiğini gördüm. Şuradan devam ediyor daha sonra. Şimdi ben burada niye yaptım? Hani şu daireye atacaksın da falan bir sürü şey anlattın Kadir biraz önce. Şimdi ben buradaki mesafenin ne kadar olacağını öğrendim artık. Yani biliyorum onun ne kadar arada işte fark koymam gerektiğini tahmin edebiliyorum mu diyeyim. Öğrendim daha çok. Yeterince doğru bir mesafe koyabileceğime inandığım için bunu rahatlıkla koyabiliyorum. Artık şu daireye atmama çok gerek kalmadı. Şimdi şuradan bir şey geçiyor bunun içinden değil mi? Şu arada arayı göstermiyor bize. Yani ne kadar içeri giriyor, ne kadar girmiyor göstermiyor. Her zaman yapman lazım. Eğer o şey görünüyorsa, işte ne kadar girdiği görünmüyorsa bir şekilde tahmin edeceksin onu. Şuradan giden çizgiyle tahmin edeceksin. Şunun yüksekliğiyle tahmin edeceksin. Yani buradan gelen şey bu kadar devam eder mi etmez mi? Onu bir şekilde düşüneceksin. Düşünmek zorundasın. 3 boyutlu olmak zorunda yani orası.
Bak bunu da şuraya almam lazım. Lazım. Var mı soracağım bir şey? Bazen öğrenciler işte hoca da çizemiyor gibi şeyler diyebilmek için mesela hata ararlar. Bir saat işte hocam buradaki şey çizgi burada doğru gitmiyor falan diyor. Ya resimde tamamen doğruluk değil. Olabildiğince güzel görünen, doğru görünen. İşte biz buradaki çizginin işte doğru açıyla mı gitti, doğru şeyle mi gitti? Yani %100 doğrulukla mı gittiğine bakmıyoruz tam olarak. Olabildiğince doğru ama %100'lük bir oranla değil. Şimdi bak bunun üzerine şunu koyacağım. Şunları koyuyorum şimdi. Tamam, bunlar her birinin yüksek noktası. Tek seferde atmıştık ya. Artık hepsinin ayrı ayrı değişti. Bak bununki burada. Çok ilginç. Bununki burada. Bununki buradan devam ediyor. Şu burada. Daha içeride. Bununki şurada. Ya bunlar önemli. Yani tek seferde koyabileceğiniz yerler vardır ama her zaman tek seferde koyamayabilirsiniz. Koydurmazlar. Yaptırmazlar burada. Burası mı? İnsanlar renkli çizmediğin zaman çizemediğini düşünüyormuş. Onu fark ettim Türkiye. Böyle bir ilginçlik. This. Şuradaki beyazlık yüzünden biz burayı kırık gördük. Yani daha doğrusu ben kırık gördüm ama kırık değil sanki daha doğrusu. Şurası birazcık daha aşağıda. Şimdi odaklanıp biraz biraz beklerseniz, hatta resim çizerken birazcık da kafanızı kaldırın, sağa sola bakın. Yan taraftakinin ne yaptığına bakın. Eğer birileri varsa. Birisi yoksa da kafanızı kaldırın bir bakın, telefona bakın işte oradan, yani bir saat değil bu. İşte müzik değiştirin ya da işte ekranı açın kapatın. Bir yere bakın, bir şekilde resimden uzaklaşın ki görebilirsiniz. Resmi bir de kendinize benim anlattığım gibi anlatırsanız çok daha verim alırsınız. Ne düşünüyorsun? Şurasının kısa olduğunu. Yakalamanız gereken nokta şu. Bir şey çizdin, kısa oldu. Yani bu lafı söyleyebilmek. Resmin tamamı bu.
Asıl buna bakmayacak mıyım? Ya bu videoya koyacağımı bilsem düzgün çizdim. Yani yarım yamalak bırakmazdım bu konuyu.
Olsun.
Kötü de olsa.
Mesele şu işte. Çizimin çok ileri işte etütlü karalanmış ya da tamam biliyorum.
Etüt demiyorum.
Yani ben anlatmak için anlatıyorum. İleri seviyede bir karalama ya da ileri seviyede bir düzenle işte birazcık daha nazik olmakla ya da birazcık daha düzenlemekle alakalı değil. Tam olarak bu noktada işte ne yapıyorsun? Ya ben mesela kötü çizdiğim zaman ne olur? Oranları kaçırmışımdır. Şeydir yani tekniğimden ödün vermem de daha çok oranlardan ödün veririm, tamam mı? Hatalı bir oran girerim. İşte birazcık yamuk olur. Ama ben tekniğimi düzgün kurarım. Mesela yani böyle çizebilirsin ama teknik ne var mı altında? Var. Anlatabildim mi? Yani olay teknikte. Etüt etmeyeyim. Değil mi? Yani şunun aldığı yapı, yediği dayak, bu da çok önemli. Bu video bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorum yaparak destek olabilirsiniz. Beğenerek destek olabilirsiniz.